Ahem. Hepinize arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte takipçilerimle birlikte vs atacağız.
Make it alone. I know that I can't take no more.
Evet, bugün sizinle birlikte takipçimle vs atacağım. O zaman geçelim. Girelim.
This ain't my first rodeo.
Hadi be, hadi bam. <laughs> Double kill. Hadi gel bakayım.
Kiss my
Oo, çok iyi oynuyor. Aferin be. Pro Samet çok iyi oynuyor. Of, çok iyi. Çok güzel oynuyor Piper, Piper çok iyi. <laughs> Ama hiç kimse benim gibi iyi oynayamıyor. <laughs> Hadi gel kardeşim ben. O biliyor oğlum. Oynamayı cidden biliyor. Aynı anda.
This ain't my first rodeo.
Güm. Pro Samet çok iyi oynuyor oğlum. Oha, vurdu lan. Aga be, yıldız aldı.
Give me some sugar.
Koş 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 koş. <laughs> Oğlum ben dediğim gibi benden iyi oynayamazsınız. Adam aldı anasını satayım. 2-2 alıyor. Gel lan buraya.
Oh my stars.
İyi oynuyor, aferin.
This ain't my first.
Keşke parodili versem. Ama vereceğim eğer kanalım büyürse. Evet, çok iyi oynuyor. Helal olsun.
This ain't my first rodeo. Oh my stars.
Oo, 19-20 yaptı ya. Helal olsun diyeceğim, dur. Helal olsun Eminoğlu diyeceğim. Helal olsun diyeceğim. Helal. Helal. Kanalı bir dakika. Kanalıma geldiğin için teşekkürler. Bay bay. Dur lan.
Şimdi evet arkadaşlar, iki takipçimizi aldım. Evet. Bekliyoruz. Zaten aldım da. Ne olsun. Bir dakika. Evet, takipçimle birlikte Colt vs yapacağız o zaman video. O zaman oyuna geçelim. Hazır ver arkadaşım benim. Galiba hazır vermiyor. He, tamam verdi. Evet, arkadaşımız hazır verdi. Bu sefer botu değil. Yani kazananla kaybedenin arasında bir şey yok da. Neyse. Ama bu arada Colt'un kostümüne şey yaptım ya. Ama cidden Colt çok iyi oynuyor. Yeminle. Alırım ben bunu şampiyonluğa.
I'm too good.
Eğer bu şampiyonlukta böyle oynarsa eğer alırım yani. <laughs> Colt verse Colt. <laughs> Allah'ım ya. Ah be, değmedi. Harbiden değmedi lan. Yenilmiyor da ha. Vallahi ben senin şampiyonu alacağım. Eğer Alfa bu videoyu izliyorsan. Senin ben bu şampiyonluğu alacağım. Yani Colt da çok güzel oynadı.
I'm too good.
Hadi lan. <laughs> Hadi be Alfa. <laughs> Alamıyorsun değil mi? <laughs> Aga be, aldı lan. Helal olsun. Helal yani, direkt helal. Hadi lan. <laughs> Bile bile öldürmüyorum ki. Şaka yapıyorum, bile bile değil. Adam ciddi oynadı. Ben sandım ki en iyi Colt oyuncusu benim, ben zannettim de. Ben değilim yani, Colt oyuncusu bile değilim. <laughs> Helal olsun yani, ne diyeyim Alfa'ya. Eğer bu videoyu izlersin inşallah. Bazı videoları kesmek zorunda kalacağım ama. Helal olsun yani. Helal. <laughs> Helal olsun sana. O zaman teşekkürlere yazarım. Helal olsun diyeceğim. Helal. Videoma geldiğin için Teşekkürler. Kanka bot ol. Dur lan. Evet arkadaşlar. O zaman üçüncü kişimizi alalım. Kimi alıyoruz? Kimi alıyoruz? Üçüncü kişimizi çağırdık. BJK konuştuk zaten. O zaman başlayalım. Evet. Ne aldı? Abi Colt almış. Ne sayarım ya, bir şey ama sayarım. Bu arada ben Tick'te çok iyi oynuyorum. Ama cidden ben bu arada Tick'te çok iyi oynuyorum. Vurdum galiba. Tamam, ben vurdum. Bak yani Colt'la Tick oynuyorum yani. Tick vs Colt yapıyorum mesela. Oğlum hangi karakter şey alıyor? Yani kanka inşallah bilerek yapmıyorsundur yani. İnşallah bilerek falan yapmıyorsundur. Çünkü ciddi oynamanı söylüyorum yani. Ciddi oynuyorsun inşallah. Yani inşallah bile bile kaybetmiyorsundur. Çünkü cidden bak Colt Tick alması lazım. Tamam attım. Eğer ciddi oynuyorsa abicim sen Colt'ta çok iyi oynuyorsun. Yani ben Tick'le çok iyi oynuyorum. Zaten Tick'i <laughs> ah be değmedi. Değse de alırdım ben. Oğlum bak Tick diyorum yani, Tick. En güçsüz karakter. Yani en güçsüz karakter demeyeyim de. Kanka sağ ol.
Kanka diyeceğim. Sağ ol diyeceğim. Evet. Evet kanka. Teşekkürler. Teşekkürler. Videoma geldiğin için kanalım Mr. Knight. Ay Mr. Knight dedim. Kanalım Mr. Berat TYT. Abone olursun inşallah. Abone ol. Bu maç sayılmaz zaten. Kanka maalesef sayılır. Kanka daha çok kişi var. Hadi bekliyorlar yani. Daha çok kişi var kanka. Daha sonra desem. Tamam, seni mi kıracağım hadi. Seni mi? Hadi lan, hadi lan senin için. Tamam, seni mi kıracağım? Piper vs oynayalım hadi. Hadi seni mi kıracağım? Hadi seni mi kıracağım oğlum? Seni mi kıracağım? Dişimi kırarım, seni kırmam daha iyi. Dişimi kırarım bak. Bak dişimi kırarım diyorum. Ama senin kalbini kırmam. Ben takipçilerin kalbini kırmıyorum. Piper'ım nerede lan? <laughs> Piper'ımı bulamıyorum. Piper'ım nerede? <laughs> Piper. Körüm galiba ha, burada. Başlatıyorum. Tamam. Hadi başlayalım. Bak yani hadi diyelim bu şimdi öbürü sayılmadı ama bu sayılıyor hadi. Hadi bu sayılıyor.
Come get it.
Hadi yani bak yani cidden çok kişi bekliyordu da neyse. Double kill. Alsam mı lan? Hadi alayım hadi. Oğlum harbiden kanka eğer cidden Piper oynamayı bilmiyorsan sıkıntı etme yani. Cidden mi bilmiyorsun? Hayır bak dalga geçmiyorum. Asla takipçimle bir dalga geçmem. Asla geçmem. Sana hiç sevmiyorum dalga geçmeyi. Ama inşallah yani bile bile kaybetmiyorsun kanka, ben ciddi oynamak için videoyu çekiyorum sizinle. Ama helal olsun yani, Piper'la güzel oynuyor. Helal olsun.
Dur lan. Bunu inşallah Lazali izlemez. İşte bunu Lazali izlemez. Bak inşallah diyorum, bunu Lazali izlemez. Lazali izlerse beni kesinlikle kesecek. Eminim. Evet, bu arada ben Piper'la oynayamıyormuşum. Yeni öğrendim.
Give me some sugar.
Piper ne diyorsun aga sen? Yemişim ne bileyim bir şey diyor. Piper ayıp ha. Seni Lazali söyleyeceğim. Hadi lan alırım lan. Alırım değil mi? Helal olsun bana. <laughs> Şaka yaptım. Aldım lan. <laughs> Acaba satsam mı ki? Sal kardeşim. Hassiktir. Aldın lan. Aldın. Helal olsun aldın. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Helal olsun kardeşim sana. Eğer bu videoyu izlersen helal olsun diyeceğim. Dur. Helal olsun diyeceğim. Dur. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun kanka. Kanka. Evet. Evet. Sağ ol kanka. Sağ ol kanka. Takip etmeyi unutma beni. Bay bay. Mrberattyt. Duyurdum aga. Herkese duyuruyorum çünkü. Benim de hakkım yani, değil mi? <laughs> Bakayım kardeşimiz bir şey diyecek mi? Demezse o zaman görüşmek üzere. Gittim yanlışlıkla şey yaptım lan. Arkadaş atacaktık pardon. O zaman kim alalım? Kim alalım? Kim alalım? Lider BS. Şimdi karşıya alalım aga. Şimdi karşıya alalım. Ya da Angel alalım lan. Angel alalım. Pardon. İştir. Oğlum niye gittin? Oyuncu zaten takımda mı? Ha siktir, yanlış oldu.
Lider Base'i kardeşim geleceksen. Ek gelmiyorlar. Abi Crazy Killer yani oynamıyorlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ya da gelmeyelim. Ya da dur dur gelmeyelim. Bir maç atacağız. Evet, bir maç atalım. Hem de o kutuyu açalım. Dur lan, Piper'la girdim değil mi? Bir şey olmaz lan. Piper'la korkan. <laughs> Neyse. Piper'la oynayacağım. İnşallah 3. olurum da. O kutuyu açarım.
I'm sugar and spice.
Bir de benim kutuların efsane çıkıyormuş. Abi al kırdım al. Al kırdım. Oldu mu? Allah Allah. Bak bazı oyuncular kutunun içine saklanıyor. Sanki vuramayacağım. Abiciğim ben Piper'ım. Bana hani beni Edgar öldüremez yani. Beni Edgar öldüremez. Piper versin yine Piper değil mi? Abi Piper'dan cidden sıkıldım. Burada olmak da yok anasını satayım. Bu arada benim kostüm kelebek Piper değil mi? Evet, çok güzel. Oğlum neden bu mantarlar piksel piksel? Bunu sorabilir miyim? Eğer Supercell diyorsa bir şey. Abi ben iki canlıyım anasını satayım. Evet, üçüncü olduk. Neyse. Hadi lan açalım bir kutu. Oğlum kutu açacağım oğlum ya. Maça girmedik ya. Süper Ender. Bakayım ne çıktı? Juju. Sevmez. O zaman bakayım. 44 şey geldi. Abi şeyi de açsaydım keşke. Neyse. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha çok video istiyorsanız eğer kanalıma aşağı abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve size bir şey söylemeyi unuttum bir dakika. Gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum. İkinci kanal açtım. Ona da abone olmayı unutmayın. Aşağıya bırakırım zaten. Fanım. Yani bildiğin ya, ikinci kanal fan oldu. O zaman uyarımızı yaptığımız için görüşmek üzere. Bay bay. Ve sağlıcakla kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.